Son dakika emekliye zam toplantısının detayları ortaya çıktı. Toplantıya başkanlık yapacak isim emeklilerle ilgili çok kritik açıklamalar vererek rakam açıkladı. Burada sadece en düşük emekli aylığıyla ilgili değil, diğer emeklileri de ilgilendirebilecek birkaç detay da yer alıyor. Bu video içerisinde size anlatacağım. Değerli izleyenler, bugün gözden kaçırılan, herkesin emekli toplantısına yoğunlaşırken aslında yüksek prim ödeyen emeklileri yakından ilgilendiren ve önümüzdeki süreçte belli emekli gruplarına yönelik ek dokuz bin liralık bir detay yer alıyor. Bunu da size bu video içerisinde anlatmaya çalışacağım. Gerçekten haftalardır bu konuları size gece gündüz anlatıp aktarmaya çalışıyoruz. Sebep de emeklilerle ilgili bir kamuoyu oluşsun ve emeklinin cebine birazcık daha fazla para girsin diye emek harcıyoruz. Ve şimdi bu videoda da anlatacağım üzere yeni gelişmeler var ve birçok emeklinin buna erişmesi gerekiyor. Bu anlamda videoyu beğenmeniz, paylaşmanız, birden fazla yorum yapmanız oldukça önemli ve kritik. Burada emeklileri yakından ilgilendiren birkaç sıkıntıyı da anlatmaya çalışacağım. Bugün biliyorsunuz Vedat Işıkhan açıklamalar yapmıştı. Vedat Işıkhan'ın açıklamalarından sonra son dakika Cevdet Yılmaz toplantı yapacaklarını açıklayıp başkanlık yapacak olan isim Yılmaz emekli toplantısında ne yapacaklarını söylerken rakam da veriyor değerli izleyenler. Bakın Cevdet Yılmaz'ın açıklamalarını birebir aktarıyorum. Memur emeklileri otomatik olarak maaş artışlarından alıyorlar. Orada bir düzenleme yapmaya gerek olmuyor. Burada en düşük emekli aylığından bahsederken diğer emeklileri de ilgilendirebilecek bir ifadesi var. Bunu da paylaşacağım sizlere. Cevdet Yılmaz diyor ki S S K Bağkur emeklisi, yani en düşük emekli aylığının üzerinde alanlar ve memur emeklisine otomatik olarak enflasyon artışları yapılıyor. Onlara ek bir düzenlemeye gerek olmuyor ama en düşük emekli aylığı sosyal mantık içerisinde getirilmiş bir yaklaşım, biz onu tamamlıyoruz diyor. O yüzden orada bir kanuna ihtiyaç var diye anlatıyor. Son dönemlerde biz bunu enflasyon oranında arttırıyoruz. Bunun da kanunla yapılması lazım. Burada meclis kanun yaptığı için oranı belirleme konusunda tartışma oluyor diyor. Enflasyon oranında mı arttırılsın yoksa üzerinde mi olsun diye. Yani birazdan şu fotoğrafta da göreceğiniz gibi dört ismin katılacağı bu toplantıda değerli izleyenler, işte Mehmet Şimşek, başkanlık yapacak isim Cevdet Yılmaz, AK Parti Grup Başkan Vekili Abdullah Güler ve Vedat Işıkhan bu toplantıyı yapıp burada rakamı ne yapalım, enflasyon oranında mı olsun, bunun üzerinde mi en düşük emekli aylığına bir artış yapalım diye tartışacaklarmış. Bakın bunu Cevdet Yılmaz söylüyor. Peki bu toplantıda ne yapacaklar? Burada bir etki değerlendirmesi yapacaklarmış. Malum on yedi milyon civarında bir emeklimiz var.
dört milyon var ama limiti nereye koyacağınız daha fazla insanımızı ilgilendiren bir husus. Yani aslında Cevdet Yılmaz açık açık bu açıklamasında diyor ki evet biz en düşük emekli aylığı ile ilgili görüşeceğiz ama bunun üzerinde de bir limit olabilir diye bir açıklama yapıyor. Şimdi insanın aklına ne geliyor değerli izleyenler? AK Partili Şamil Tayyar'ın en son söylediği konu neydi? Belli ki Şamil Tayyar bununla ilgili bir bilgi almış. S S K Bağkur emeklisi yüzde on iki virgül on dokuz alacak ya, bunun yüzde on sekiz virgül altmış bire eşitlenmesi söz konusu. Yani oraya çıkarılması söz konusu ve Cevdet Yılmaz tabii burada ne tartışacakları aslında üç aşağı beş yukarı belli. Neden bunu söylüyorum? Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda zaten emeklileri tartışmışlar. Birazdan paylaşacağım konuda da Vedat Işıkhan açık açık emeklilerle ilgili ne tartıştıklarını da söylüyor. Diyor ki bu konular karar verilmeden genellikle bir etki değerlendirmesi yapılır. Bunun bütçeye, kaynaklara yansımaları ne kadar kişiyi etkileyeceği, imkanlarımız doğrultusunda neler yapılabileceği değerlendirilerek bir pozisyon belirlenir. Ama burada nihai karar meclisin diyor. Evet biz toplantı yapacağız. Mehmet Şimşek olacak, ben olacağım, Vedat Işıkhan olacak ama Abdullah Güler'i de işaret ederek, biraz AK Partili siyasetçileri de işaret ederek nihai kararı meclis verecek diyor. Kısa süre içerisinde de sonuçlanacak diyor. Bu toplantının çarşamba veya perşembe yapılması bekleniyor değerli izleyenler. Diğer bir taraftan biz her zaman imkanlarımız doğrultusunda imkanlarımızı sonuna kadar zorlayarak emeklimizin yanında olduk. Enflasyona ezdirmedik ve bu prensibimizi devam ettirdik. İmkan buldukça bunun üzerinde ne yapabilirsek bunu her zaman olumlu perspektiften baktık diyor. İmkanlarımız arttıkça emekli kesimimizin taleplerine de hiçbir zaman duyarsız kalmayacağız diyor. Şimdi insanların aklında uzun uzun okumaya çalıştım çünkü önemli notlar var. Özetleyeyim şöyle. Yani değerli izleyenler yüzde on iki virgül on dokuz Cevdet Yılmaz da söylüyor. Zaten en düşük emekli aylığının burada etkileyecek sayıyı dört milyon olarak açıklıyor. Yani burada enflasyon oranını da arttırıyoruz diyor. Peki bu dörtlü toplantı neden yapılıyor? İşte burada birkaç tane karşımıza senaryo çıkıyor. Bunun zaten alt mesajını Cevdet Yılmaz kendisi söylüyor. Bundan birkaç yayın önce de size tek tek anlatmaya çalışmıştım. Birçok kişi tepki de göstermişti. Ama aslında bunu yıllardır takip eden birisi olarak iktidarın klasik uyguladığı politika. Yani bu toplantıda önce şuna bakacaklar. En düşük emekli aylığını sadece enflasyon oranında değil de daha üzerinde bir rakam yapabilir miyiz? Mesela on dokuz bin lira seviyesine değil de yirmi bin lira seviyesine çıkartabilir miyiz diye bunu tartışacaklar. Diğer bir yandansa bunun yanı sıra S S K Bağkur emeklisine yüzde on iki virgül on dokuz değil de bunun üzerinde yüzde on sekiz virgül altmış bir yapabilir miyiz diye tartışacaklar değerli izleyenler. Bu seçenekler karşımızda duruyor. Burada bu video içerisinde esas anlatacağım kısımların arasında Vedat Işıkhan'ın şu açıklaması var. Onu sizlere paylaşmak istiyorum. Işıkhan bugünkü yaptığı açıklamada tabii herkes neye odaklandı? Biz bir toplantı yapacağız, en düşük emekli aylığını tartışacağız meselesine odaklandı ama bakın iki bin yirmi altı Haziran'ında Ekonomi Koordinasyon Kurulu'nda emeklilerle ilgili neyi tartışmışlar?
Işıkhan diyor ki bu en düşük emekli aylığı sistemi sürdürülebilir bir şey değil. Burada karşımıza ek dokuz bin ve yirmi sekiz bin yetmiş beş liraya tamamlama konusu çıkıyor. Şimdi Vedat Işıkhan'ın açıklamasında özellikle Haziran ayında gelir tamamlayıcı bir model var biliyorsunuz, bunu daha önce de anlattık. Böyle bir programın söz konusu olabileceğini söylüyor. Yani önümüzde Haziran ayı geldiğinde şöyle bir tablo karşımıza çıkabilir. Ben bunu daha detaylıca anlatacağım size. O gün diyebilirler ki biz artık en düşük emekli aylığı uygulamasını kaldırıyoruz. Bunu bir yorum olarak aktarıyorum. Bunun yerine ne yapıyoruz? En düşük emekli aylığı alanları işte on dokuz bin ya da bugün tartıştıkları yirmi bin seviyesinde bırakacağız. Onun üzerinde evine sadece bu para giren bir emekli varsa, on dokuz bin lirayla yirmi sekiz bin lira arasında bir para giren varsa, işte bu yirmi sekiz bin liraya yetişmiyorsa, asgari ücrete yetişmiyorsa arada kalan kısmı dokuz bin liralık, üç bin, beş bin liralık kısmı tamamlayalım modeline geçip en düşük emekli aylığı uygulamasına son verebilirler değerli izleyenler. Şimdi bunları size işimiz gereği ben kısaca anlatmaya çalıştım ama şu an emekliler açısından iki tane problem var karşımızda. Birincisi, primi yüksek ödeyen emekliler haklı olarak Vedat Işıkhan'ın açıklamasından sonra adeta isyan ediyorlar desek yanılmış olmayız. Çünkü insanlar yıllarca yüksekten prim ödemişler ve bu primlerin karşılığında aylarca bekleyip bir çalışma olacak mı olmayacak mı diye beklerken bir bakıyorlar ki en düşük emekli aylığı ile ilgili toplantı yapacaklar. Yani belli ki bu sadece en düşük emekli aylığı ile ilgili tartışılıp görüşülmeyecek. Şimdiden bilerek büyük bir beklenti oluşmasın diye bunu en düşük emekli aylığı olarak duyuruyorlar. Biz buradan şunu tekrar yineleyelim. Buradaki milyonlarca emeklinin yüksekten prim ödemiş memur emeklisi, S S K, Bağkur emeklisinin çok ciddi bir tepkisi var değerli izleyenler. Yani burada oturup sadece en düşük emekli aylığını enflasyon oranında arttırdığınızda emeklilerin tamamını kapsayan bir düzenlemede bir adım atmış olmuyorsunuz. Hani bu çalışma belli ki yapılmayacak, duyurulmayacaktı ama bir tepki gelince biz emeklilerle ilgili çalışacağız denildi. Fakat böyle bir şey yapılıp primi yüksek ödeyenler bir kenara bırakılırsa emin olun daha büyük tepkiler de gelecektir. Ben dilim döndüğünce bu son gelişmeleri öncesinde sizlere paylaşmaya çalışacağım. Saat biraz geç oldu farkındayım ama sabaha da bırakmak istemedim. Bu son dakika gelişmesini sizlere paylaşmaya çalıştım. Bu anlamda bu videoyu beğenmeniz uyandıktan sonra birçok izleyicinin önüne düşecektir. Mutlaka ama mutlaka özellikle primi yüksek ödeyen emekliler bu konu hakkındaki duygu ve düşüncelerini yorumlarda belirtsinler. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.